Hanımlar beyler merhabalar. Yeni bir video. Dün aslında videoyu koyacaktım ama yani hazırdı da ama ne oldu bilmiyorum. Bilmiyorum değil ya, daha doğrusu niye arada gümbürtüye gitti koymadım yani. Kısacası bir günlük aradan sonra tekrar beraberiz. Çok sıcak. Gerçekten cayır cayır. Zaten mevsim normallerinin 11-13 derece üstünde olacaktı dedi. Bu belli, hissediyoruz, yaşıyoruz. Bir de bu benim evimin, çok büyük bir evde yaşıyorum. Evimin 3. katı, 3. katı. <laughs> Ne şımarıkmışım değil mi? Hatırlıyorum da yastık sohbetlerine vallahi bile böyle anlatırdım böyle. Ay çok büyük falan falan. Yani onları mahsustan tabii söylüyorum ya. Hakikaten yani uzun yıllardır. Mesela benim kocalarım derdim, bir tanesi hiç unutmadığım şeylerden biri. Yani ay ikinci kocam, ay üçüncü kocam derdim. Yastık sohbetlerini dinleyenler bilirler yani böyle bir şeyle dalga geçmek istediğim zaman. Yani yeri geldiğinde söylerdim. Buna inanan bile çıkıyordu. Vallahi billahi ya. Bir tanesi yazmış bana yıllar öncesinde, hiç unutmuyorum. Abi gerçekten sizi çok seviyorum ama bir yandan da üzüldüğüm bir şey var. Allah affetsin. Cinsiyet değiştirmişsiniz. <laughs> Vallahi billahi. Ya hani buna da şaşırmamak mümkün. Bir yandan da gerçekten üzülüyor bana cinsiyet değiştirmiş. Allah affetsin falan. Yani tabii ya. Allah'ım ya. Çok iyi insanlarsınız siz gerçekten yani. Hani yani öyle de olsa yine de dinleyeceğim ben seni ama Allah da affetsin, günah işlemişsin der gibi söylüyor. Peki konular çok biriktiği için bir gün yokum ve hemen geçmem lazım konulara. Optimal araştırmanın gerçekleştiği araştırmada %86'nın hafta sonu dışarı çıkış yasağını desteklediği belirtilmiş. Yani 100 kişinin 86'sı. Ben şunu anlamıyorum ya, bu geçen eşime de söyledim. Ya Allah aşkına bir tek biz mi götümüzün üstüne oturuyoruz? Yani bakıyorum yani insanlar gayet rahat çıkıyorlar. İşe gitmek isteyen gidiyor, ona bir şey söylemiyoruz da işe gitmek durumunda olmayan da dışarı çıkıyor. Hiç umurunda değil. Maske şurada duruyor. Konuşuyor, röportaj yapan. Nem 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 nem. Ya bu ne bu? Hangi organın senin bu? Herhalde üreme organın değil. Değil mi? Yani solunum yolları. Bu virüs solunum yollarıyla buradan giriyor, ağızda, ağız, göz, burun, burayı kapat diyor. Yani bunları kapat diyor. Ellerini gözüne sürme diyor. Hala daha buraya kapanmış, burası açık. Ben anlamıyorum insanları. %40'ı koronavirüs salgını sebebiyle evden çıkmadığını ve eve hiç misafir kabul bizden bahsediyor. İşte biz bu %40'ın içindeyiz. Hiç misafir falan kabul etmiyoruz. Yani daha doğrusu yani bize misafirliğe gelmeye yeltenen öyle bir kişi ya da bir aile de çıkmadı. Çünkü çevremizde de böyle herhalde insanlar yok. Yani bu kadar zır cahil var çünkü görüyorsunuz internette, değil mi? İnsanlar düğün yapma telaşındalar hala da. Ya da ne bileyim nişan yapıyor. Nişan yemeği veriyor mahalleye. Anadolu'nun birçok yerini düşünüyor.
Ya taziyeye gidiyor. Bilmem ne efendi ölmüş. Ya bilmem ne efendi öldüyse cenazesine bile aile fertleri gitsin sadece diyorlar. Sen bir de kalkıp taziyeye gidiyorsun. Beyinsiz. Anlamıyor musun? Kıçının üstüne oturman lazım diyor. Yok, anlamıyor. Anlamıyor. Yani akıl akıl kıçıma takıl. Bu kadar. Kıçıma taksan o kadar daha fazla. Yani gel biraz daha tak beni der, orada otur. Ya kendi akli melekeleri kaybolmuş bazı insanların. Ya da bazıları bunları özellikle ki gençler arasında araştırma yapmış. Erkeklerde daha fazlaymış. Geçen son videomda da söylemişim. Erkekler o maske takmayı falan kurallara uymayı da bir şey zannediyorlar. Uymamayı pardon. Erkeklik zannediyorlar. O Türkiye'deki erkeklik kavramı öküzlükle karıştırılıyor. Ne kadar öküz olursan böyle macho, maganda daha çok erkek olduğunu zannediliyor. Evet. Mesela müzik dinlerken falan bir böyle gördüm gençlere mesela müziği bırakayım bu örneği vereyim daha iyi örnek. Gençlere böyle sokağa çıkma serbestisi bırakıldı ya birkaç saat bir evvelki gün, geçen cuma günü. Ondan sonra bazı gençler çıkmış, canımız sıkılıyor, oturduk burada. Çocuklar da haklılar. Parka gitmişler, hadi kalk diyor polis, parktan kaldırıyor. Sahile gideri hadi kalk git diyor sahile. O zaman niye sen izin verdiniz? Nereye gitsin çocuklar? Sinema kapalı, o kapalı, bu kapalı, kafeler kapalı, fast foodlar kapalı, her yer kapalı. Çocuklar AVM'den başka bir yer kalmıyor. Ya siz illa insanları AVM'ye mi tıkmak istiyorsunuz? Yetkililere söylüyorum da bunları. Yani insanlar sonra AVM kuyruklarında bilmem ne bekledi. Nereye gitsin? 3 adım beride yürüme serbestisi var. Sahilde yürünmüyor. Neden? Yani koronavirüsün sahilde mi tur attığını düşünüyor bizim yetkililer? Ben anlamadım. Sahillerde yasak hala devam ediyor. AVM'de devam etmiyor. Oraya gidebilirsin. Çünkü orada belki para harcarsın da ekonomi hareketlenir. Anlaşılır gibi bir şey değil. Vallahi. Ama bazı gençler gördüm. Genç böyle geliyor. Elde tesbih. Hey dedim evdekilere bak. Tam bir hayvan geliyor. Tam bir hayvan. Şimdi tesbih sallayan hayvan mıyız diyecekler. Hayır. O yaşta böyle 16 yaşında bir çocuğun gelişinden anlarsınız siz değil mi? İt kopuk dersiniz ya. Yani it kopuk olduğunu anlıyorsun zaten. Yani böyle normal ve onu öyle öğretmişler. Erkek böyle yürür, elde tesbih sallar, öyle karı gibi olmaz falan filan. Öyle. Böyle bir, yani böyle yetiştirdiğimiz zaman biz erkek çocukları gerçekten erkek yetiştirdik zannediyoruz. Kızları da öyle kır kıçına otur falan filan. Öyle yetiştirdiğimizi zannediyoruz gerçi. Aman baskıyla yetişenleri görüyoruz millet nerelerde ne boklar yiyor. Koronavirüste İngiltere'de seks işçilerine maddi destek verilmiş. Bakın. Hey gidi bizdeki seks işçileri kalkıp zaten kendi söyleyemez. Ya esnafa destek var, ona destek bir şey olduğunu sanmıyorum ama şuna var buna. Bize pardon siz ne iş yapıyorsunuz? Orospuluk. Orospuluk mu?
Bana baksan bir tane kodum oturup seni düşünecektim ben deriz. Bırakın demeyiz çünkü kadıncağız zaten seks işçisiyim diyemez. Biliyorsunuz artık her şey kibarca söyleniyor. Eskiden belki eşittir orospu derler. Hayır. Porno sitelerde bile performans yapanlara porno performansçısı kibarca söyleniyor. Rica ediyorum. Ondan sonra bunlar da seks işçisi. Yani bunların hakkı yok mu? Var. Ama bizim gibi ülkelerde asla çıkıp da zaten dedim ya, yani doktorları düşündünüz, hemşireyi düşündünüz, radyocuyu düşündünüz, müzisyeni düşündünüz. Seks işçileri ne olacak diyemezler zaten. Kendilerini ifade edemezler yazık. Ama İngiltere'de bak çıkıyorlar, diyor ki biz seks işçisiyiz. Biz ne olacağız? Biz. Millet evden dışarı çıkmıyor. Bize gelen giden yok. Biz ne yapacağız? Neyle geçineceğiz deyip hakkını arayabiliyor ve İngiltere hükümeti maddi destek vermeyi düşünebiliyor. Yani diyor ki onlara da evet bir fon oluşturmamız lazım. O fonda insan ayrımı diye bir şey yok. Zaten işçi işçidir. Yani seks işçisi sen beğenmeyebilirsin, yapmayabilirsin, seks işçisine gitmeyebilirsin. Ama öyle bir gerçek var mı? Var. Ama bana ne, orospuluk yaparken bana mı sordu? Gebersin diyemezsin. İşte dememeliyiz. İnsan olmak böyle bir şey. Yani sizin ahlaki standartlarınıza uymayabilir. Bana da uymuyor. Allah muhafaza. İster miyiz kızımız karımız böyle bir şey? Demek ki istemeyiz. Zaten ona gitsen, ona sorsan, pardon siz orospu olmak istemiş. Evet, çok istedim. Çocukluğumdan beri içimde Allah'ım bir an önce liseyi bitsem de orospu olsam derdim. Der mi? Demez. Kimse istemez. Yani bazı şeyler vardır ki insanı hayat götürür o noktalara. İsteyerek olunmaz. Ha ondan sonra dersiniz ki aman gitme Muzo dönerdi işinden başka bir şey olurdu. Demesi kolay. Siz onu dersiniz, ben de derim. Aman canı orospu olmak istemiş de istemiş. Girseydi şuraya buraya falan. Ne kadar kolay geliyor söylemesi ama öyle kolay olmuyor. Hayat insanlara ne çiziyor, nasıl bir rota çiziyor? Belki uzaktan söylemesi kolay geliyor ama içine girmek lazım. Tabii Allah muhafaza girmeyelim de yani ama en azından bir düşünmek lazım. Eğlence sektörü de isyandaymış. Eğer böyle giderse biz batarız demiş eğlence sektörü. Bodrum sadece Türkiye'nin değil eğlence sektörünün dünyanın lideri konumunda. Ancak bu sıkıntılı dönemden geçerken bize de bakılması lazım. Finans sektörü tepemizde akbaba gibi bekliyor. Aman hiç sorma. O finans sektörü sende de bende de bekliyor. Vallahi bir borcunu 2 gün ödeme bir şey olsun. Atıyorum bir cenaze olur bilmem ne. 300 kere ararlar. İyi günler, bilmem ne bankasından arıyoruz. Buyurun. Efendim bilgilerinize ulaşıyorum. Şu kadar gecikme, bu kadar gecikme, bu kadar gecikme. Neden ödemediğinizi öğrenebilir miyim? Söylüyorsun mesela cenazem var ya da Allah belki paran yok. Efendim diyorsun param yok. Anlıyorum ama ödemeleriniz gecikiyor. Her gün faiz onun götüne bir tane şey takmışlar. Onu söylemekle mükellef zaten. Tabii sen karşında muhatap olarak onu gördüğün için garibim hıncını ondan alıyorsun. Gerçi onun bir kabahati yok. Gerçi bazıları da o kadar asap bozucu konuşuyor ki. Yani Al beni diyor, tenhada yakaladın. Yani tenhada boğ beni. Öyle kıl konuşanlar var, duyuyorum. Bazıları, ben mesela 2 gün ödememi geciktim. Allah'ım yarabbim, zannedersin ki banka o 2 güne gecikmeden iflas etti. Sabahtan akşama kadar aradılar. Sürekli aynı numara. İşlerim var, dersteyim falan, açmıyorum. En son akşam açmıyorum. Hemen biraz önce söylediğim gibi Afrika papağanı gibi konuşuyor. Neden ödemediniz? Ben de çalıştığım yerden para almadım gibi bir şeydi, öyle hatırlıyorum ben. Çünkü para almadım daha. Aldığım zaman ödeyeceğim. Biliyorum gecikmeyi. Faize girdi. Evet ama faiz. Ben de biliyorum. Gerizekalı değilim. Yani efendim ne zaman ödeyeceksiniz? Bize bir tarih verin. Ya nereden bileyim, maaşı verme. Verdikleri zaman ben ödeyeceğim. Efendim tarihi veremiyor musunuz? Veremiyorum tarihi. Ama yalnız o zaman banka her türlü bilmem ne yapabilir. Bir şeyler söylüyor tabii. Orada dinlemiyorum da. Ya dedim. Ha pardon, şey söylüyorlar. Bankacılık bilmem ne şeyde kredibiliteniz yok olur. Yahu dedim kızım, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah aşkına biz ülkece zaten aha parasız kalmışız. Ülkenin kredisi gitmiş. Benim kredim gitse ne olur dedim. Anlıyorum. Aynen böyle yazabilirsin dedim, kapattım. Yani aranızda da öyle call center'da çalışan varsa sonra diyor ki küfür ediyor. Yani ne yapsın, şiir mi okusun sana? Yani sen alacaksın, o borçlu. Zaten canı burnunda. Herkes işsiz güçsüz kalmış ya. Daha nasıl bir şey duymak istiyorsun ki aradığından? Ya o da mecbur kalıyor. O yüzden sadece eğlence sektörü değil. Herkes perişan durumda zaten. Allah sonumuzu hayır etsin ya. Ya böyle herkes evinde oturuyor mecburen. Uzman çavuşum dedi, sapık çıktı. Hala daha bunlara inananlar çıkıyor. Hiç kimse zaten şunu bilin ki ben bir sapığım ve amacım seni taciz etmek. Hatta müsait olursa denk getirsem bir de böyle bir ırzına geçmek. Der mi? Demez. Tabii ki ben şuyum, ben buyum, bilmem neyim falan. Yani bu hanımefendiler neden bu kadar saf oluyorsunuz? Yani anlayamıyorum. Mesela yurt dışından kadın geliyor, bana yaşlı bakacağım söylenmişti, çocuk bakacağım söylenmişti, yaşlı bakacağım diye bekliyor. Bir bakıyor ki kazık kadar herif geliyor. Herife bakmak da değil, bakmaktan öte başka bir şeyler de yapması istiyor. Ama diyor ben orospu değil, ben çocuk bakacak. Öyle böyle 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 bir kere bakıyor, iki kere bakıyor. Ondan sonra bakmaya alışıyor zaten, yazık. Ondan sonra da kapıdan kov bacadan geliyor o bakmak için. Yani böyleleri hala daha kandırılabiliyorlar. Bunda da böyle. Senin kimlerle yatıp kalktığına dair videoları babana göndereceğim diyen kişi S'nin telefon rehberindeki bazı numaraları peşi sıra söylemeye başlamış. 42 kadının daha mağdur ettiği belirlenen işte bak adamın işi bu. 42 kadına daha aynı şeyi yapmış. Bir de şu da var ya. Senin mesela ben diyelim ki bu S yerinde ben olayım. Yani birisi beni arayacak. Kadınım diyelim ben. Alo, alo buyurun. Ben seni uzun zamandır beğeniyorum. Kimsin sen? İşte bilmem ne. Ben ters diyorum tabii. Tamam hadi kapat telefonu benim. Bir dakika dur dur. Senin kimlerle yattığını biliyorum.
Seni babana söyleyeceğim. Şimdi eğer ben birileriyle yatıp kalktıysam ve gizliyse bu, tabii herkes yatıp kalktığında sülalesine söylemiyor. Ha biliyor musunuz ben geçen gün bizim arkadaşlarla şeylere gitmiştim, Aslı'lara, hatırlıyor musun anne? Evet, Aslı'ya gitmedim aslında. Kime gittim? Fatma'ya gittim. Kız ben o kızı pek beğenmiyorum. Zaten haklısın, Fatma'da bir eve bir arkadaşı gelmiş. Kim? Nihat. Nihat'la yattım. Aa orospu falan böyle. Olmaz yani, kimse söylemez zaten bunu. Yani büyük ihtimalle söylemez 7'ye 6. Ama eğer biriyle beraber olmadıysa demez mi insan? Ne söyleyeceksin, manyak mısın sen nerede? Demek ki bu arkadaşın başka birileri oldu hayatında. Korkmuş ve şantajla otele götürdüğü başka biri bu. Zorla birlikte olduğu belirlenmiş. Demek ki başka birini arıyor. Ben senin kimlerle yattığını biliyorum. Hey, nereden biliyorsun? Biliyorum, şöyle takip ettim falan filan. Bir de hacklemiş tabii, bilgileri de almış. Bilgiler de tutuyor. Bende de bu sefer götüm 3,5 atmaya başlıyor mu Yusuf Yusuf? Eyvah, bütün sülaleye söyler. Efendim sizin kız orospu onunla yattı bununla yattı. Korkuyorum ben. Korkunca buluşalım seninle diyor. Buluşuyorum. O kadar eski Türk filmlerinde olurdu. Ya onlara bunlara ya ne derlerdi? Bir şey bir şey de bize ya Rabbi şükür. Şapur şupur ha. Elle onlara şapur şupur bize ya Rabbi şükür mü? Ha bu yeni bir kafa. Mecbur kalır kızcağız falan. Onunla kalır bununla kalır. Ondan sonra zaten köprü olur. Şimdi bu kadınla da yatıyor garibim. Bunu da tehdit ediyor. Sülalene söylerim diye. Bununla da yatıyor. Sonra başka biri. Bu nerede var herhalde daha önce hep birileriyle yatmış kadınlar onları buluyor herhalde. Biri de çıkıp demiyor mudur ki acaba sen manyak mısın, ben kimseyle yatmadım. Gayet hiç videom video yok. Yürü git. Halep oradaysa Arşın burada. Hadi bakayım falan filan. Demiyor mu ki? Yani herkes korkuyor. En sonunda birisi 24 yaşında şikayet etmiş ve bu şikayet üzerine yakalanmış. Elimde 500-600 tane fotoğrafım var. Galerine ulaştım. Allah Allah. Cep telefonlarınızda eğer abidik gubidik fotoğraflarınız varsa bak söyleyeyim, silin onları. Yani özellikle genç erkeklerde var biliyorum. Telefonlarını kurcaladığımdan değil, tahmin edebiliyorum. Bu cep telefonları fotoğraf çekmeye başladığından beri hepimizde bir manyaklık, bir sapıklık, bir teşhircilik, böyle bir şey peydah oldu. Evet, herkes kendi vücuduna hayran, soyunuyor soyunuyor, ayna karşısında götünü çekiyor, üçgünü çekiyor. Böyle bir sapıklıklar çıktı. Allah muhafaza, cübbeliye döndürmeyin beni. Yani çektim madem, dur lan. Herkes çekiyor, bir de ben bir çekeyim. O maşallah kallavi falan. Tamam, tatmin oldun mu? Mutlu oldun mu? Gördün mü kendini? Aynada da görebilirdi. Sil. Ha niye tutuyorsun? Sonra şantaj o bu şu. Evet. NASA'nın dünyayı tehdit olabilecek gök taşlarına çarparak yönlerini değiştirme amacıyla bir süredir çalıştığı çift asteroid yeniden yönlendirme testi girişiminin ilk denemesi Eylül 2022'de yapılması planlanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Peki. Eylül 2000 adamlar ne düşünüyor? Dünyaya çarpıp dünyayı yok etme ihtimali olanları önceden belirleyip onu çarpıp yönünü değiştirme falan. Bunlarla konuşuyorlar. Bunları tartışıyorlar. Ve geldik en önemli konuya. En önemli konuya. Şimdi bir video izleyeceksiniz. O video kısacık bir video belki. O videoyu izleyeceksiniz. O videonun üzerine konuşacağız.
O genci yaratırken özellikle 13-16 yaşında olağanüstü. Yani Süpermen diye bir şey yok, hayal kahramanı, ama süper kadın diye bir ırk var. Ve bu da 13-16 yaş arasında istediğiniz doktora sorun. En üstün nitelikli insan yeryüzünde 13-16 yaşındaki 13-17 diyelim hadi ya da 12-17 diye büyütelim. Bu yaşlardaki yani hani yanlış söylemeyelim, balkondan at bir şey olmaz demeyelim ama çok muazzam rejenerasyon kabiliyeti var, vücudu mükemmel falan. Yani bu yaş ilk çocuğu doğurmak için ideal bir yaş olarak belirlenmiş. Ya ben diyorum ki erkekler olsun kadınlar olsun biraz zekamızı koyalım. Bunları
Evet, izledik videoyu. Gördük. Ne diyor? 12 yaş, 17 yaş olabilir falan filan bir beyefendi. Profesör. Ey profesör. Ve Aydın Üniversitesi'nde bir profesörmüş. Artık eskiden profesör deyince düğmeni iliklersin falan filan. Adam profesör falan. Ya artık öyle bir dünyaya geldik ki ne profesörün, ne din adamının, ne onun bunun hiçbir ciddiyeti ve kalitesi kalmadı gözümde. Vallahi billahi kalmadı ya. Kimler profesör olmuş ya? Hani bunun için söylemiyorum sadece. Şaşırdın. Geçen Anadolu Üniversitesi rektörü istifa etti gerçi. Benim zamanında okuduğum Yılmaz Büyükerşen gibi bir adamın rektörlük yaptığı üniversite. Fikriniz karı kız mı? Ya da küçük çocuklar mı? Yani bu ne, nasıl bir... Beyefendi de diyor ki 12-17 yaşındakiler çok rahat doğurabilir. Öyle doğurgan oldukları, en doğurgan ve verimli oldukları zamanı vücutlarının istediği baskılıyormuşuz. Bunu bir profesör söylüyor. Eğer kızı varsa istemem. 12 yaşında. Bırakınız bakın, evlenmek bile değil, doğurmak. Yani 12-17 en doğurgan yaşı. Eğer o kadar arzu ediyorsa kendi kızı varsa eğer 13 yaşında falan doğursun. Yani bakın en önemli çağı, en verimli çağı 13'te doğur, 14'te, 15'te, 16, 17'ye kadar hep her yıl bir tane doğursun. İster mi bilmiyorum yani. Ve bunlar televizyona çıkıyor. Ne kadar üzücü bir şey. Yani dünya nereye gidiyor, bizimkiler nereye gidiyor? Geçen sene adam Fransa'da sahilde götüne motor taktı. Götüne motor taktı dedim yani basmaya götünün içine takmadı o. Arkaya böyle bir sistem biliyor musunuz? Takip etmişsinizdir. Onunla İngiltere'ye uçtu. İngiltere kıyısına uçtu. Yani İngiltere Fransa arasının ilk denemede başarısız oldu. İkinci de motor gibi böyle uçtu, oraya indi. Adamlar bunlarla uğraşıyorlar. NASA göktaşının yönünü değiştiriyor. Dünyaya çarpması falan. Bunlarla bizimkiler 12 yaşındaki kız doğurur. 13 yaşındaki kızla evlenirsin. Bütün sapıklar bizimkiler.
Akılları fikirleri bunlar. Başka hiçbir boka yaramıyor. Yani akılları fikirleri bunlara yarıyor. Sürekli bunlara çalışıyor. Kafa buna eriyor. Yani 12'yi nasıl doğurturum, 13'te kaç tane çıkartırım buna yarıyor. Adamlar da nelerle uğraşıyor. Ondan sonra diyorlar ki emperyalizm. Yahu adam göktaşının yönünü değiştirip dünyaya kurtaran adam tabii ki sana hakim olacak. Çünkü senin beynin yok. Beynini kullanamıyorsun. Tabii senin gibi ülkeleri sömürecek. Normal. Bunlara sömürge. Tabii. Yani ya bunlar normal. Yani cahil mi sömürülür? Eğitimli insan mı sömürülür? Cahil sömürülür tabii ya. Sen bunlarla uğraşırsan bu kadar. Yani ben Aydın Üniversitesi gerekli hukuki araştırmayı yapacaklarmış hakkında. Ben olsam anında böyle bir profesörü okuldan atarım. Asla. Bir özel üniversiteyim. Böyle bir adamla adımın karalanmasını asla istemem. Buradan selam olsun Aydın Üniversitesi'ne de. Eğer hala öyle bir hocayla devam ediyorsa benim yarın öbür gün üniversite sınavına girecek kızım ve hiçbir arkadaşını öyle bir üniversiteye gönderttirmem. Böyle bir öğretim görevlisi olan, yani öyle öğretim görevlisi tabii ki üniversitenin genelini bağlamaz ama eğer çalışmasına devam ederlerse, beraber olurlarsa yeni eğitim döneminde olmaz. Güz döneminde yani. Peki kasiyere tükürmüş Japonya'da yaşlı bir adam koronavirüs bulaşmasını engellemek üzere market kasalarına koyulan plastik bariyeri yüzünden kadına demiş ki bu bariyeri korona yüzünden mi koydunuz? Evet demiş. O zaman puh diye <laughs> tükürmüş. Millet delirdi. Vallahi delirdi. Yani Allah Allah. Neden yaptın demişler. 70 yaşındaymış adam. Kasiyerin tepkisini görmek istedim demiş. Dua et de orada kasiyer ben değildim. Ben orada olacağım. Benim tepkimi merak edecek. Yüzüme tükürecek. Yani ben de tükürür müydüm? Başka bir vücut ifrazatımı gönderirdim. Bilmiyorum ama bir şey yapardım. Aa amca neden yaptın şimdi sen bunu? Hayret bir şey ya. Amca yani 70 yaşındasın demezdim. Çünkü sinirlenir insan, gayri ihtiyari sinirlenir ve sen de dediğim gibi bir ifrazat ona göndermek istersin. Mutlaka istersin yani. Peki Amerika Birleşik Devletleri Kaliforniya eyaletinde bir kilise bir bilgisayar korsanının İncil çalışma grubuna katılan herkesin bilgisayarını ele geçirip porno ve çocuk taciz görüntüleri yayınlaması nedeniyle video konferans uygulaması Zoom'a dava açmış. Bugünlerde internetten hepimiz evde çalıştığımız için birçoğumuzun kullandığı bir uygulama, belki büyük bir çoğunuzun bildiği Zoom. Bir de girdiği şeye bak yani. İncil çalışma grubu. Zaten bunlar özellikle giriyorlar herhalde. Yani özel, mesela ateistler ya da mahsustan belki sırf fırlamalık olsun diye gençler, yani bir şey. Yani bak ben istediğimi nasıl hackliyorum diye göstermek için herhalde. Çünkü dünyada çok sık rastlanıyor böyle. Adam haber spikeri haberleri sunuyor. Arkada birden görüntüye porno görüntü giriyor. Yani onu eklemek. Hani yıllar önce bu Fatih'in Portakal'ın programına Fenasi katılmış falan filan. Fatih de onu söyledi. Ondan sonra terbiyesiz herif, terbiyesiz herif falan. Seyrettiniz mi? <laughs> Ya bu çok hoşlarına gidiyor bazı insanların. Yani mesela İnci Sözlük'tekiler bazen bana takılırlardı falan, üstüme gelmeye onu söyle. Yani ben belki böyle şeylere pek sinirlenen bir programcı değildim. Çünkü yani Matrak yanı var ve iş biraz kafa bulmak için yapılıyor. O yüzden benim için inci sözlük, ekşi sözlük, o sözlük, bu sözlük. İnsanları empati kurmayı çok saygısız olmadıkça, sana kişiliğine küfür etmedikçe. Yani o çünkü terbiyesizliğe giriyor. Evet, 62 yaşındaki Dul Mary kendisini Arnold diye tanıtan kişiyle internette bir çöpçatan sitesi üzerinde tanışmış. Bakın dünyanın her yerinde. Her yerinde bu tür insanlar, biraz önceki Türkiye dedi. Ama dünyanın her yerinde bu tür insanlar evde yalnız, terk edilmiş, üzgün, kimsesiz, depresyonda falan. Bunlar bulunuyor. Yani oltayı atıyor, düşen düşüyor zaten. Mary çöpçatan sitesine giriyor ve orada birini buluyor. 62 yaşındaki Mary. Sabah öğlen 5 ay boyunca sürekli konuştuk diyor. Müzik sevgimizden, aileye düşkünlüğümüzden falan. Anlıyor o karşıdaki çünkü anasının gözü. Mary nasıl bir hatun? Yani seksomanyaksa direkt kafadan oradan giriyordur. Yoksa ottu boktu pastoral yanları varsa oradan giriyor falan. O işi uzmanı. Onu korkutmadan avucuna alıyor. Ondan sonra işte işsiz kaldım, şey oldu falan, bilgisayarım bozuldu diye biraz para istiyor. Bilgisayar parası aldırtıyor. Onu aldırtıyor, bunu aldırtıyor. Sürekli bir şey aldırtıyor. Bizim kadın da, bizim kadın derken yazık haberde bizim oldu. Yoksa nereden tanıyayım Mary'yi? Mary de ha babam de babam buna para gönderiyor. Türkiye'de yok mu? Çok var böyleleri. Müge Anlı'ya katılıyorlar. Kadın parayı vermiş vermiş, yedirmiş yedirmiş yedirmiş. Bakmış herif çekti gitti. Beni evleneceğim diye kandırdı diyor. Sen neden kandın? Tamam evleneceğim diye. Yani hiçbiri çıkıp da bak ben seninle gönül eğleniyorum. Çatır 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 seni kandıracağım. Ondan sonra da siktir olup gideceğim. Der mi? Der mi böyle biri? Demez. Ya bu niye gözünüz bu kadar kör oluyor? Kadın da diyor zaten aileme bile söylemeye utandım diyor. Yani ailede de kızı varmış. Kalbime yenildim. Garibim bu biraz dediğim gibi aptal aşıktı ama bazıları kaşınıyor, aranıyor, aranıyor, aranıyor. Beni alacaktı. Bu ünlü dediğimiz camiadan insanlar da var. Var, var böyleleri var. Siz ünlü diye görseniz imza alırsınız. Çok meraklılar. Evlenecek karısı. Geçenlerde hatta yakında böyle bir olay oldu da söylemeyeyim o ünlüyü başıma. Karısıyla mutlu değil falan. Karısıyla mutlu değil diye sen her evli erkeğin ailesinin içine girmek zorunda mısın yani? Belki mutlu değil ama çözeceklerdi. Sen var olunca hiç çözemiyorlar falan filan. Yani bir de bir iki insan karısıyla mutlu değilse adam. Yani illa sen orada hazır bekliyor musun? Pardon, mutlu musun karınla değil. O zaman beni al. Yani senin bir onurun, bir karakterin, bir şey yok mu ya? Bunlar boşanmıştır, ayrıdır. Tamam, bekar bir erkekle beraber olursa ama evli biri karısıyla mutlu değil. Mutlu değilse boşansın. Boşandıktan sonra benle mutlu olmak istiyorsa benle olur. Ama boşanmadan ondan sonra ne feryat figan ediyorsun. Adamın evli olduğunu da biliyorsun. Ha, bilmesen adam saklasa diyecek ki puşt sakladı evliymiş meğer falan. O da değil yani.
İngiltere Premier Lig'de forma giyen bir yıldız futbolcu İngiltere'den özel uçakla Paris'e gitmiş. Para olunca ne güzel. Yaklaşık 15 kişinin katıldığı bir seks partisi düzenlemiş. Neden İngiltere'de düzenlemedi Paris'te bilmiyorum. Orada daha çok kankası vardı herhalde. Partinin gerçekleştiği eve bir ara uyuşturucu satıcısının da uğradığı ifade edilmiş. Herhalde yani oraya imam gitmez de yani rahip çağıracak <laughs> halleri yok. Ya çok günahımız var rahip, Allah aşkına bir günah çıkarmaya bir gelsene. İyi geleyim bari falan. Yani tabii öyle bir seks partisinin düzenlediği yerde gelse gelse uyuşturucu satıcısı gelir. Evet ama 15 kişilik bir seks partisi ve özel uçakla gidiyor. Pa. Yani millet hakikaten futbolcu. Tabii oraya kimlerin katıldığını yazsaydı şey yazardı. Partiye birçok ünlü mankenin katıldığı görüldü. Yani, oho elini kolunu sallasa orospuya çarpar diye yazmıyor. Öyle yerlere katılanlar manken oluyor. Yalnız fakir fukara guraba biraz para toplayıp bir yerde böyle bir oğlum bir alem yapalım bir iki karı kız falan dese o orospuları toplamışlar Allah'ın belaları falan olur. Ama paran çok olunca uçakla falan gidiyorsan oraya davet ettiklerinde manken yani oluyor tırnak içinde tabii ki. Peki hanımlar beyler bugünlük bu kadar. Programı bitiriyoruz. Bayağı da uzun konuştuk çünkü bugün. Bir gün konuşmadım diye. Yani her gün bu kadar uzun konuşmam. Yarın pazar, o yüzden biraz dinleniriz. Belki yarın video koyamayabilirim, şimdiden söyleyeyim. Belki de koyarım, bilmiyorum. Siz beğenin. Bildirim almak için zili açın. Onu yapın, bunu yapın. Yani ben gönderdiğimde haberiniz olsun. Herkese de söyleyin. Bu arada yeni yeni animasyonlar yapıyorum. Beğeniyor musunuz? Onları da yazın. Bol bol yorum yazın yazın. Çok seviyorum yorumları okumayı. Görüşmek üzere yeni videoda. Allah'a ısmarladık.